Ne yapıyorsun? Dur artık!
Neden yaptın? Ha? Arkadaşım olduğunu ve rehberlik ettiğini iddia ettin. Bana ihanet edenlerle ve intikam almak için buraya geldiğim kişiyle her şeyi bildiğin halde beni bırak onunla birlik oldun Abhimanyu. Beni her şeye hazırlaman, yaptıkların göstermelikti. Güvenim için miydi bu? Ama gerçekte Deep'in kölesisin değil mi? Seni bile kendi tarafına çekti. Ha? Sana ne kadar para verdi söyle. Onurunu bile sattın. Arkadaşlığımıza ihanet ettin. Her şeyi anladım. Bana yardımın sadece numaraydı. Aslında Deep'in bana karşı oynadığı oyunu sen de bana oynadın.
Yanlış anladın.
Yanlış mı anladım? Neyi yanlış anladım? Söylesene. Bir yalan daha mı? İnanacak kadar deli miyim ben? Şimdi her şeyi anlamaya başladım. Aylarca süren planlarımı Deep nasıl da hemen tersine çevirdi. O sendin. Her adımda onu destekliyordun. Ona her şeyi söylüyordun ve kazanıyordu. Sen bir yalancısın.
Aarohi aslında...
Biliyorsun o senin efendin deyip. Bir şey ondan öğrendim. Affedilmeyi hak etmeyen kişiyi asla affetme. Sen de onlardan birisin. Asla hak etmiyorsun. Arkadaşlığı hak etmiyorsun. Güvenilmeyi hak etmiyorsun Abhimanyu. Ha, sonunda geldin. Geleceğini çok iyi biliyordum. Bu iğnenin özelliğini biliyor musun? Onda zehirli bir yılanın zehri var. Bir kez zehir vücuduna işlesin, ondan sonra sadece vücudunun her yeri felç olacak ve beş saniye içinde hayatta kalacaksın ama ölü gibi.
Sakın şu olmasın. Bu yaptığın planın sana geri tepmesin.
Tara Raychant'ı yenmek o kadar kolay değildir. Bana her dakika ihanet ettin sen. Beni bombayla patlatmaya çalıştın. Her seferinde beni ipe götürdün değil mi? Tüm bunlara seyirci mi kalacağım? Bugün canını kurtaramayacaksın deyip.
Deep her zaman beni yenebilir. Onunla birlik olan her insanı öldürmem gerekiyor. Bunu yapmalıyım ki rahat edeyim. Deep'in en büyük destekçisi olan Abhimanyu'dan kurtuldum ve yolumdan çektim. Hiç kimse Deep'e yardım edemez. Ne zamana kadar kurtulabileceksin?
Ne düşünüyorsun? Benden kurtulacak ve yaşayacak mısın? Çok yanılıyorsun Tara. Eğer bu şekilde yakalanırsam sadece bir tek parmak hareketimle bana geleceksin Tara. Çünkü sen kölemsin.
Aa, Deep!
Ama bu ses Tara'nın değil mi? Aman tanrım, şimdi ne oldu?
Ne demiştim? Oyunu döndüreceğim. İstesem önceden seni saf dışı bırakabilirdim. Fakat oyunu böyle oynayarak neler yapabileceğini görmek istedim. Artık benim için tehlike arz etmeye başladın. Çünkü benim için neler hissettiğini iyi biliyorum. Bu yüzden seni şimdi öldürmeliyim.
Sana bu sanatı öğreten kişiyi öldüreceğini mi sandın? Bu yüzden mi öğrettim ben sana bunları? Gördüğün her zaman doğru değildir. Deep'le olduğumu düşünüyorsun. Onunla sana ihanet mi ediyorum yani? Söyle hadi. Deep neden Manprit'in Aarohi olduğunu anlamadı sence? Deep bütün şehirde Aarohi'yi ve Lavanya'yı ararken senden hiç şüphelenmedi. Her şeyi değiştirdikten sonra eve döndüğünde o zaman bile karşısında Manprit vardı ve seni sorgulamadı bile. Cevap ver bana.
Bunları bilmiyorum. Bütün bunların ardında bir...
Sus Aarohi. Kendine bunu yapma. Onun yüzünden içinde yanan intikam ateşi herkesi sana onun gibi gösteriyor. Deep'i desteklediğim doğru. İhanet etmek için değil ama seni korumak için. Manprit olma fikrini öneren kişi bendim. Böylece eve girer ve kimse fark etmez. Peki sen, sen ne yaptın? Lavanya olduğunu bile bana söylemedin. Fakat öğrendiğimde hayatını riske attığını hemen anladım. Yardım etmek istedim. Söyle, sırrını Deep'e ifşa edecek olsam niye her seferinde seni kurtarayım, bir düşünsene bunu.
Neden bir kez daha sana güveneyim Abhimanyu? Bu ihanetten sonra bile istiyorsun ki...
Peki, madem ihanet ettiğimi düşünüyorsun, madem güvenini kaybettim, öyleyse al bunu. Durdurmayacağım seni.
Başkalarını yaşayan ölüye çevirmeye çok meraklısın. Şimdi seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Dur artık Deep. Yeter. Sınırını aştın sen.
Anne, sen onun ne yapacağını bilmiyorsun.
Şimdi size önemli bir şey anlatmam gerekiyor. Hissediyorum ki bu eve çok büyük ama çok büyük bir felaket yaklaşmakta. Bu aile büyük bir saldırı altında olacak. O zaman her şey harap olmuş olacak. Bu aile bir kez paramparça oldu. Çünkü ikinizin arasında maalesef ki bir düşmanlık vardı. Eğer felaketten kurtulmak istiyorsak, güvende olmak istiyorsak, sizin ikinizin de birbirinize destek olması gerekiyor. Eğer bu olmazsa, unutmayın ki ne bizden biri kurtulacak, ne de bu ev kurtulacak. Her şey son bulacak.
Sana gerçekten çok fazla güvendim Abhimanyu. Öyleyse niye yaptın bunu? Hayatımı kurtarmak için mi yaptın, söyler misin?
Anlatırım sonra. Bak ben acı çekmeye alışkınım. Ama senin acı çekmene seyirci kalamam.
Bunun anlamı yardım etmekle birlikte onu destekleyeceksin ha? Zamanımız tükeniyor Abhimanyu. Şimdi deep olanlar yüzünden daha da güçlendi.
Her şeyden önce seni bir yere götüreceğim. Bu sırları bilmen gerekiyor çünkü.
Abhimanyu, beni nereye getirdin?
Burada bir bilge yaşıyor. Onun dedikleri çoğu zaman doğru çıkar. Deep'in burcunu annesinden öğrendim. Başına gelecekleri öğrenmen önemli.
Merhaba.
Aarohi, işte sana az önce bahsettiğim bilge karşında.
Yüce Tanrım!
Ona hiçbir zarar veremezsin. Deep Raj Singh'le ruhlarınız bağlı ve de öyle bir bağlı ki siz isteseniz bile ayrılamazsınız. Ondan asla uzaklaşamazsın. Bütün bu yaptığın çabalar boşuna olacak. İkiniz birlikte yaşayacak, birlikte kalacak, birlikte öleceksiniz. İşte bu yüzden her onu öldürmeye çalıştığında kurtulmayı başardı. Çünkü onun hayatı her zaman korunuyor. Eğer o kişi ölürse sen de ölmek zorundasın. Onu öldürmek için her şeyden önce senin kendi hayatından vazgeçmen gerekiyor.
Aarohi, ona Deep'in burcunu gösterdiğimde bana onu öldürmenin kolay olmadığını söyledi. Bu yüzden buraya getirdim.
Eğer bu benim kaderimse kabul ediyorum.
Saçmalama Aarohi.
Bize anlatıldığı gibi bu hayatta intikamımı almak için zehir içmem gerekiyorsa, ben de Deep'i öldürmek için hayatımı feda edebilirim. Deep'le birlikte ölmeye hazırım.
Neler yaşadığını çok iyi biliyorum Aarohi. Şu an ava susamış gibi dolanıyorsundur. Kafan karışmış olmalı. Ne yapayım? Kime güveneyim? Nereye gideyim? Böyle olduğun için resmen içim acıyor.
Aarohi, tekrar düşün.
Abhimanyu, kararımı verdim. Geri adım atmayacağım. Şimdi söyler misin? Lavanya olarak kullandığım o sim kartını telefondan çıkarabildin mi? Bu çok önemli.
Ben de o.
Nerede saklanıyorsun Aarohi? Benden korkuyor musun?
Aarohi mi yoksa Lavanya mı? Sana ne demeliyim? Hangisini kullanıyorsun? Aslında seni gerçekten özlüyorum. Cidden harika bir dansçısın sen, biliyor muydun? Neden sen benimle Lavanya olarak buluşmaya gelmiyorsun? Benimle biraz zaman geçir. Ne fark edecek? Bazı hareketler seyredeyim. Sen de iyi vakit geçir.
Korkma. Seni öldürmeyeceğim. Ben bir şey sevmeye başladığımda ona asla zarar vermiyorum. Şimdiye kadar anlamış olman gerek. Sadece istediğimde öleceksin. Ne oldu, korkuyor musun? Korkmana hiç gerek yok.
Kabul ediyorum. İstediğin gibi olacak. Geleceğim.
Cevabını gerçekten beğendim. Öyleyse. Bir saat sonra Rose Krev'indeyim.
Ne oldu? Endişelisin. Deep miydi?
Sana bu olanlardan sonra güvenemem Abhimanyu. Hayır, Deep'in çağrısı değildi, başkasıydı. Aslında Abhimanyu, seninle evde buluşalım, olur mu? Ben gitmeliyim.
Yalnız başına gitmen güvenli değil Aarohi. Anlamaya çalış lütfen.
Yalnız gitmek benim için gerçekten daha önemli.
Lavanya! Lavanya! Neredesin? Beni bekletmen doğru değil. Ve sonunda ortaya çıktın. Demek ölümden korkmuyorsun. Bu yüzden de yanıma geldin.
Hiç korkmadan cesurca ateşte yanmaya geldim deyip. Eğlenceli yanı da bu. Benden uzak kalamazsın. Ve seni de uzak tutamam. Baksana, şimdi birlikteyiz. Çok yakınız. Birbirimizin nefesini hissediyoruz. Bir sonraki anın ne getireceğini bilmiyoruz. Hayat veya ölüm. Bu çok kötü deyip. Kendini o kadar kaptırdın ki tuzağa hiç görmedin. Belki şimdi hissedersin deyip. Köpekleri peşime taktığında benim neler hissettiğimi iyi anlıyorsundur. Ölüm karşındayken kimin hayatta kalıp kimin öleceğini asla bilemezsin. Beni ölümle karşı karşıya getirmiştin. Şimdi karşı karşıya gelmeni istiyorum. Eğlenceli mi?
Ne demiştin? Beni özel bir sebepten dolayı canlı tuttun. Ve şimdi seni uyarıyorum deyip ölüm vaktin gelene kadar seni yaşatmak zorundayım. Hayatında çok az zamanın kaldı. Senin son doğum günün olacak. Bugünü istediğin kadar kutla. Artık bu dünyada olmayacaksın. Elveda.
Bu kadar zarif boynunda bıçak kullanmaktan çok nefret ediyorum. Ne yapayım? Daha demin bana yaptığın için cezalandırılman gerek. Merak etme Aarohi. Bugün ölmeyeceksin. Sana söz verdim. Sana verdiğim sözü asla bozmayacağım çünkü bana dediğin gibi. Az vaktin kaldı. Doğum günümü kutlamalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.